Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim. Zengin, çılgın, bakın şimdi. Elimdeki bu sihirli kılıç sayesinde çiçeği geri getireceğim. Keşke çiçek hiç ölmemiş olsaydı. Keşke meteor yağmuru hiç olmamış olsaydı. Ve keşke çiçek ve babası bu eve geri dönse. Hı? Neden gerçekleşmiyor ya? İşe yaramadı. Keşke çiçek ölmemiş olsaydı. Olamaz. İşe yaramadı. Durun şimdi. Kadim dostum. Ölen kadim dostumu geri getirmeye çalışacağım. Bakayım o işe yarayacak mı? Keşke kadim dostum geri gelse ve hiç ölmemiş olsa. Olamaz. Bu da işe yaramıyor. Gördünüz mü?
Fakir kardeşim bak. Üzülme kardeşim. Ama bu istediğin şey imkansız. Çünkü bir ölüyü geri getiremezsin sen. Onlar artık öldü. Değil mi çılgın?
Aynen öyle zengin. Bir ölü geri getirilemez.
Evet fakir. Onlar artık öldü. Onları unutmamız lazım. Mesela farklı bir şeyler isteyebilirsin. Mesela sınırsız elmas isteyebilirsin. Kendine bir araba isteyebilirsin. Uçak isteyebilirsin. Bunları iste. Ama Çiçek ve Kadim artık öldü. Onları unut artık. Anladın mı kardeşim?
Evet zengin. Sanırım doğru söylüyorsun. Onları geri getiremem. Haklısın. Ama mesela ne isteyeceğim biliyor musunuz?
Ne isteyeceksin kardeşim?
Kendime bir araba isteyeceğim. Evet, hem de tam 4 kişilik. Bu sayede üçümüz de o arabaya sığabiliriz. Bir de Johnny. Johnny de sığabilir. Ne olsa araba 4 kişilik olacak. Nasıl? Güzel fikir değil mi? Beğendiniz mi? Evet fakir, harika bir fikir. Hadi kendine bir araba iste artık. Tamam, istiyorum. Keşke evin önüne 4 kişilik çok hızlı ve çok güzel bir araba gelse. Acaba araba geldi mi ya? Çok merak ettim şimdi. Çılgın, zengin, gelin evin önüne gidelim. Bakalım araba gelmiş mi? Gelin hadi. Hı? Oha! <laughs> Zengin, çılgın, şuna baksanıza ya. Harika bir araba gelmiş. Tam da istediğim gibi 4 kişilik. 1, 2, 3 ve 4. İşte bu kadar be. Oha! Çok güzel ya, çok güzel. Bayıldım ben bu arabaya. Kim bilir ne kadar hızlı gidiyordur değil mi zengin?
Evet kardeşim. Ben de bayıldım ya. Güzel bir araba.
Ben daha önce bu tür bir araba görmemiştim. Şuna baksana. Çılgın. Şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Rengi bile o kadar güzel ki. Bayıldım, bayıldım. Fakir, arabayla gezmeye gideriz değil mi kardeşim?
Zengin gideriz tabi abi. Siz isterseniz de ben sizi arabayla gezdirmez miyim? Hatta istediğiniz zaman siz de arabayı sürebilirsiniz. Bundan sonra bu araba hepimizin arabası, tamam mı? Eğer ki dışarıda bir işiniz olursa hemen kullanabilirsiniz bu arabayı. Hiç çekinmeden benden izin almanıza da gerek yok. Bundan sonra bu araba hepimizin arabası. Tamam mı zengin?
Tamam kardeşim, çok sağ ol. Hadi gelin artık içeri girelim. Akşam da oldu, hava bayağı karardı. Uyuyalım artık kardeşim.
Tamam abi, gelin gidelim. Yarın bu arabayla çok güzel gezintilere çıkarız. Artık uyuma vakti geldi. Yarın sabah çok güzel olacak.
Fakir kardeşim, yarın sabah benim istediğim bir dileği gerçekleştirebilir misin?
Tabii abi, tabii gerçekleştiririm. Ama şimdi yatalım uyuyalım. Yarın olsun, ondan sonra istediğiniz her şeyi yaparım, merak etmeyin.
Tamam kardeşim, size iyi geceler, ben yatıyorum. Çılgın iyi geceler. Yarın çok güzel olacak ya.
Ben de yatıyorum artık. İyi geceler. Yarın konuşuruz fakir. Tamam çılgın, sana da iyi geceler. Ben de yatacağım zaten şimdi. Yarın çok güzel bir gün olacak. Dur aşağı gidip kapıyı kapatayım. Kapıyı kapatmayı unuttuk. Johnny, iyi geceler oğlum. Biz yatıyoruz. Hadi görüşürüz oğlum yarın sabah. Tamamdır. Artık gidip yatıp uyuyabilirim. Yarın bu kılıçla o kadar güzel şeyler yapacağım ki hayal bile edemeyeceğimiz şeyler dileyeceğim. Yarın çok güzel olacak, hissediyorum. Oo, çok güzel uyudum ya. Çok mutluyum ya, çok mutluyum. Bu kılıç geldiğinden beri çok mutluyum.
Fakir kardeşim, uyandın mı?
Evet abi, uyandım. Siz de uyanın isterseniz.
Fakir, ben biraz daha uyuyacağım kardeşim.
Tamam abi. Neyse, bunlar biraz daha uyusun da ben de yeni arabamla biraz gezinmeye gideyim. İşte arabam burada. Çok güzel ya, çok güzel. Evet. Bakalım güzel olduğu kadar da hızlı mı? Olamaz. Arabanın benzini yok. Araba gitmiyor. Ama hiç sorun değil. Şimdi hemen sihirli kılıcım sayesinde bu arabanın benzinini doldurabilirim. Evet. Keşke arabanın benzini dolu olsa. Bakalım doldu mu? Evet, işte bu kadar. <laughs> Ulan artık istediğim her şeyi yapabiliyorum ya. Neyse, birazcık şehri turlayayım. Bakayım neler varmış neler yokmuş. Uzun zamandır şehri turlamak istiyordum zaten. Şu taraftan gideyim. Bu şehirde bayağı kalabalık ya. İnsanları ezeceğim diye korkuyorum. Neyse, yavaş süreyim. Hızlı gitmeye hiç gerek yok. Ondan sonra başıma bela alırım. Tamamdır. Burada biraz hızlanabilirim. Bas gaza fakir, bas gaza. Oo, bayağı da hızlı gidiyormuş ya bu araba. Gerçekten beğendim. Vay be. Bu şehirde eskisinden daha güzel olmuş. Önceden bu kadar güzel değildi. Şuna baksana. Ne kadar güzel yapmışlar bu şehri. Tamam, buralarda biraz yavaşlayayım da insanlara çarpmayayım. Neyse, artık eve döneyim. Belki zengin ve çılgın uyanmış olabilirler. Evet, şöyle arabayı evin önüne park edeyim. Tamamdır. İşte bu kadar. Araba çok güzel ya. Arabayı test sürüşüne de çıktım. Çok beğendim. Neyse, gidip zengini ve çılgını kaldırayım da. Onlar da benden dilek dilesinler, ben de gerçekleştireyim. Zengin, çılgın, uyanın.
Tamam kardeşim. Uyandım. Fakir, bugün benim dileğimi gerçekleştireceksin değil mi?
Evet zengin, merak etme, gerçekleştireceğim.
Oley be, oley be.
Ne dileyeceksin zengin? Çok merak ettim doğrusu.
Fakir, çılgın da uyansın ondan sonra söylerim. Çılgın, uyan hadi çılgın.
Tamam zengin, uyandım. Evet, fakir, bugün dileklerimizi gerçekleştireceksin değil mi? Evet çılgın, hiç merak etme. İkinizin de dileğini gerçekleştireceğim.
İlk ben dileyeceğim. Fakir kardeşim, bak biliyorsun ki benim elmas setim vardı. Ama ev patlayınca elmas setim kırılmıştı. Şimdi dileğim elmas setim geri gelsin. Elmas setimi çok özledim ya.
Tamam zengin, hemen gerçekleştireceğim. Keşke zenginin elmas seti geri gelse ve zengin elmas setli bir insan olsa. İşte bu kadar zengin. Gördün mü? Elmas setin geri geldi.
Fakir çok sağ ol kardeşim. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Elmas setimi çok özledim ya. Oh be, artık eskisi gibi kendimi güvende hissediyorum.
Önemli değil zengin. Çılgın, sıra sende. Sen ne istiyorsun? Fakir, ben de kendime güçlü bir silah istiyorum. Bana da silah verebilir misin? Tamam çılgın. Keşke çılgının çok güçlü bir silahı olsa ve şu anda çılgının elinde olsa. Vay canına. Fakir çok sağ ol. Hep böyle bir silahım olsun istemişimdir ya. Oh be, sonunda. Fakir çok teşekkür ederim dostum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Hiç önemli değil çılgın. Neyse siz şimdi burada kalın da ben hemen geri döneceğim. Ulan bu kılıçla istediğim şeyi yapabiliyorum. Ben o zaman şimdi kendime özel güçler isteyeceğim. Mesela keşke ben özel güçlü birisi olsam, uçabilsem, çok yükseğe zıplayabilsem ve görünmez olabilseydim.